Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıyafet yapacağım. Burada şöyle bir şey duyuracağım. Ben en son başlattığım diziyi devam ettirmeyeceğim. O dizi çok kötü olacak çünkü. Neyse. Bu videoda konuşmayacağım pek. Öyle böyle dediğime bakmayın, burada konuşacağım. Da arkadaşlar şöyle bir şeyler var. Benim dizilerimin en son attığım partlar tutuyor. Ama ilk attığım partlar tutmuyor yani. Neden? Yani sen neden böyle yapıyorsun? Acaba şey diye merak ediyorum. Benim yorum yamalak izleyenler mi var? Büyük ihtimal var. Neyse. Yani öyle bir şey varsa da yapacak bir şey yok. Şimdi çorap mı giysem? Yok. Bu da yeni dizi. Ee, çok kişinin yaptığı bir dizi türü. O yüzden ister istemez çalıntı olabilir. Yani TikTok'taki çok kişinin yaptığı bir dizi türü. Yani çalıntı olursa biraz olabilir belki. Ama yani YouTube'dakiler şeyden çalmışsın falan muhabbet yok. Ben YouTube'da Toca Boca Ece olmadığına göre. Gerçekten hani Ece fanlarına küçük oluyorum. Biraz fazla abartıyorlar. E, hem de olsa tüm Ece fanlarını <laughs> linçleyeceğim. Ama yapmamıştır. YouTube'dakileri linçlemek eğlenceli. Ben dün birkaç kişiyi linçledim bana kötü yorum yapanlara. Yani bir tanesi gitti bir şeyler yazdı. Tabii ki de umursamadım. Umursarsam kavga çıkartacaktım ve ben YouTube'da kavga çıkartmaya bayılıyorum. Ama bu kavga süreceği için aman ben dedim. Ne yapacak? Şey diyeceğim, bu arada benim bir tane tek, bir tane dizimdeki kıyafete çok benzeyecek. O yüzden yani eğer benim tüm dizilerimi izlediği, izleyen varsa yani bilir hangi dizideki kıyafete benziyor. Hiç ev ya hiç dışarılık bir kıyafet yapmadım. Bunda dışarılık olsun bari. Dışarılık yani ben Türkçe'de gerçekten mük ya mük mük. Ne bir sağlık yani Türkçe. Ee, çok kıyafet yapmayacağım. Ay nerede bunlar? Burada. <coughs> Da inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Ben biraz önce niye öyle bağırdım? Bunun, bu, bu iğrenç ya, bunu giysin. Bu da güzel. Neden bana tablet kalemim çalışmadığını falan düşünüyorum. Neden ben de bilmiyorum. Şurada çok güzel hırka uyan bir şort getireceğim. Sadece bir şey de olmaz mı bu?
Bence bunun içine bu çok yakıştı. Arkadan e, evde ben hırka <laughs> giyindim. Ya şaka yapıyorum elbette bunu da yani şort giydirmeyeceğim. Ya bak. Benim oyunum çok kasmaya başladı artık gerçekten oyun. Evet. Şu. Hadi bu. Daha iyi. Okay. Hadi. Ha. Evet. Tam da burada. Yani bugün kadar. Bye bye.